Kim kimden yerse biz tamamı zarara. İş terse dönerse bütün şehir kazan. Ben içimde kepçe, VIP'nin içindesin hem de ters kelepçe. Varsa götün ara, kim kimden yerse tamamı zarara. İş tersine dönerse bütün şehir kazan. Ben içinde kepçe, VIP'nin içindesin hem de ters kelepçe. Çekiliyor ceza, kafamdaki paradoks, peşimdeki bela getirtiyor psikoz. Robot resim az siktir aga karakol. Oynarsam kesemezsin bana rol. Ellerimiz kirli, sevincimiz masum. Bir tarafa çiçek uzak, diğerine namlu. Yanlış yapan kambur, hastanede kambur. Bazen gayrimeşru, bazen gayrimeşhur. Hepinizi sakat eder sarhoştan ateş. Masraf olmaz inan mahallede mermi beleş. Ben atarsam hayatına yuvarlanır düşeş. Gündüz sokak başı çete, gecede çilekeş. Varsa götün.